Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-fıkhül menheci, sistematik fıkıh kitabı, ala mezhebil İmam Şafii. İmam Şafii'nin mezhebi üzerine sistematik fıkıh kitabı. Rahimallahu teala İmam Şafii, Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. İnşallah Allah'ın izniyle El-Fıkhül Menheci bu kitabı okuyacağız. Şafii mezhebine dair bir fıkıh kitabıdır. Gerçekten çok mükemmel bir şekilde hazırlanmış ve bunu hazırlayanlar Doktor Mustafa El-Khinni, o Doktor Mustafa El-Buğa, o Ali Eşerbeci, üç alim birlikte bunu hazırlamışlar. O Şafii mezhebinde mesela hangi fıkıh konusu olursa olsun, hangi mesele olursa olsun ele aldıklarında o konuyu ele almışlar. Sonra o konu hakkında ayet ve hadis delil getirmişler. Bazı yerlerde ise mesela hikmeti nedir, o meselenin hikmeti nedir, kendileri beyan etmişlerdir. Bu El-Fıkhül Menheci toplam 3 cilttir. Bu ise birinci cilttir. El-Mücelledül Evvel birinci cilttir. Bu birinci cilt fil ibadati ve mulhakatiha, ibadetlerden ve ibadete ilhak edenlerden bahseder. Mesela es-salat namazdan bahseder, savm, zekat, hac, eyman ve nüzur, ondan sonra sayd ve zebayih, akika, at'ime, eşribe, libas, zinet, kefarat, bu gibi konuları hepsini birinci ciltte ele alıyor. Evet, El-Fıkhül Menheci birinci cilt. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. İlk etapta kitaba giriş yapmadan önce medhal bölümünü okuyacağız inşallah. Medhal yani giriş bölümü. Medhalun fit ta'rifi bi ilmil fıkhi ve masadirihi ve ba'di mustalahatihi. Medhalun yani bu giriştir. Fit ta'rifi. Neyin tarifi? Bi ilmil fıkh. Fıkıh ilmi nedir? Bunun tarifine giriştir bu. Fıkıh ilmi nedir? Burada ilk etapta fıkıh ilminin manasını söyleyecek. Fıkıh ilminin hem lügat manası yani sözlükteki manasını, sonra da istilah manasını söyleyecek. Lügatta bir anlama geliyor, istilahta ise iki farklı anlamını söyleyecek bizlere.
Bu giriş bölümünde fıkıh ilminin tarifini öğreneceğiz. Hem lügat tarifini, yani anlamını, tanımını öğreneceğiz. Hem de istilahtaki tanımı nedir bunu öğreneceğiz. Ve mesadirihi, o yine fıkıh ilmine dönüyor. Ve fıkıh ilminin mazdarları, yani masadır, mazdarın çoğulu, kaynakları nelerdir? Fıkıh ilminin dayandığı kaynaklar nelerdir? Bunları da öğrenmiş olacağız. Mesela onu da şurada söyleyecek bizlere. Evet, şurada bakın, masadirul fıkhil İslamiyi. İslam fıkhının mazdarları, yani kaynakları. Kur'an, sünnet, icma, kıyas vesaire, bunları anlatacak. Bunlar nelerdir? Fıkıh, yani fıkhın dayandığı kaynaklar nelerdir? Onlardan bahsedecek. Bir de ve ba'di mustalahatihi. Ba'di yani bir kısım, mustalahatihi yani terimler. O hi yine fıkıh ilmine dönüyor. Fıkıh ilmindeki bazı terimlere değinecek. Mesela helal, haram, sünnet, mübah vesaire, bu gibi bazı, mesela farz nedir? Ondan sonra bak şurada farz mesela nedir onu anlatacak. Sonra mesela rükün nedir? Şart nedir? Mendup nedir? Mübah nedir? Ondan sonra haram nedir? Mekruh nedir? Evet. Eda ne demektir? Kaza ne demektir? İade ne demektir? İşte buraya kadar medhaldir. Yani şu kadar. Ta ahkam-ı taharete kadar şu hepsi medhal bölümüdür. Yani giriş bölümü. Evet. Demek ki bu medhalin, bu giriş bölümünde fıkıh kitabına giriş yapmadan önce ilk önce bu girişte fıkıh ilminin hem lügat manasını hem de istilah manasını öğrenmiş olacağız. Hem de bu fıkıh ilminin dayandığı kaynakları öğrenmiş olacağız. Hem de bazı terimleri öğrenmiş olacağız. Fıkıh ilmine dair bazı terimleri öğrenmiş olacağız inşallah Teala. Ma'nel fıkhi, fıkhın manası. Başlığı adı altında fıkhın lügat ve istilah manasını öğrenmiş olacağız. İnne lil fıkhi ma'neyeyni. Ahaduhuma lugaviyyun ve thani istilahiyyun. İnne şüphesiz ki, muhakkak ki, lil fıkhi, fıkıh ilmi için, yani fıkıh kelimesi için manayeyni, iki mana vardır. Fıkıh iki anlama geliyor. Fıkhın iki manası vardır. Ahaduhuma, o iki anlamdan birincisi lugaviyyun, lügat manasıdır. Ve thani, ikinci manada istilahiyyun, istilah manasıdır. Fıkhın iki manası var. Bir lügat manası, diğeri de istilah manası.
Emmel ma'nel lugaviyyu, lugat manasına gelince fel fıkhu, fıkıh manahu, onun manası, o yine fıkha dönüyor. Onun manası el fehmu, kavramaktır, yani anlamaktır. Fıkhın lugatta yani sözlükteki manası fehmdir. Yani anlamaktır. Yukalu denilir ki, yani gerçekten fıkıh lugatta fehm yani anlamına geliyor mu? Evet bak, çünkü yukalu deniliyor ki fakihe yefkahu alime ya'lemu babındandır. Fakihe yefkahu ne demek fakihe yefkahu? Yani ey fehime yefhemu demektir. Anladı. Yefhemu anlar. Şimdi fıkıh dedik iki manası var. Bir lügat manası, iki istilah manası. Birinci manası lügat manasıdır. Fıkıh lügatta fehm etmek yani anlamak demektir. Gerçekten de fıkıh lügatta anlamak demek midir? Evet bak delil getiriyor. Hem ayet-i kerimeden delil getirecek, fıkhın fehm anlamına geldiğine dair hem ayet-i kerimeden delil getirecek, hem de hadis-i şeriften de delil getirecek. Bak fıkıh lügat manası fehm demektir. Fehm olduğuna dair bak lügatta delil getirdi. Lügatta bu şekilde kullanılıyor. Ayette delil getiriyor. Sonra da hadis delil getiriyor. Hadiste de fıkıh gerçekten fehm anlamına geldiğine dair delil getirecek. Mesela ayetteki delil. Kâle Teala, bu kâle Teala fi hükmü delilidir. Yani delil hükmündedir. Evet gerçekten de fıkıh lügatta fehm anlamına geliyor. Kâle Teala فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَد۪يثًا. Suratun Nisa, Nisa suresi el-aye 78. ayet. Nisa suresi 78. ayette geçiyor bu. فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ, bu kavme ne oluyor da la yekadune, neredeyse bu la'yı buraya döndüreceğiz. Neredeyse yani la yefkahune hadise anlamında. Neredeyse sözü anlamayacaklar. Yefkahune yani yefhemune anlamında. Yani la yefhemune neredeyse anlamayacaklar. Bak burada yefkahune yani yefhemune anlamına gelmiş. Gerçekten demek ki fıkıh fehm anlamına geliyor. Bak ey açıklama yapıyor. La yefhemune, neredeyse la yefhemune anlamayacaklar hadisen sözü. İşte bak burada yefkahune yefhemune manasında gelmiş. Yani anlamak anlamında gelmiştir.
Başka bir ayet daha delil getiriyor. Ve kâle Teala velakin la tefkahûne tesbihahum. Lakin fakat la tefkahûne anlamazsınız tesbihahum onların tesbihini. İsra suresi 44. ayet. La tefkahûne bak fıkh, fıkhdan geliyor. La tefkahûne yani ey la tefhemûne tesbihahum demektir. La tefkahûne la tefhemûne demektir. Yani anlamazsınız. Bak iki ayet delil getirdiğim hem Nisa suresi hem de İsra suresi. İki ayetten delil getirdi ki gerçekten fıkıh fehm anlamına geliyor. Hadis-i şeriften de delil getiriyor fıkhın fehm anlamına geldiğine dair. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnne tûle salâtir raculi ve kısara hutbetihi meinnetun min fıkhihi. Müslim'de geçiyor bu hadis. 869 numaralı hadis. Tabi orada uzun olarak alıyor. Biz sadece o hadiste konumuz neyle alakalıdır? Onu, o parçasını tek bölümü tek almışız buraya. İnne tule uzun olması, salatir raculi bir kişinin namazının uzun olması. Tabi buradaki namazdan maksat cuma namazıdır. Cuma namazının uzun olması ve kısara hutbetihi hutbesinin ise kısa olması meinnetun yani alametun bir alamettir. Ey alametun alamettir. Min fıkhihi o kişinin fıkıh yani anlayış sahibi olduğunun alametidir. Bir kişi eğer ki cuma namazını kıldırırken cuma namazını tabi hutbeye nispeten namaz hutbeye göre namaz hutbeden daha uzun olursa, hutbe de namaza göre daha kısa olursa bu kişinin anlayış sahibi olduğunun alametidir. Ey bak kısar hutbet meinnetun ne demek? Ey alametu. Meinnetun demek alametu yani alamet anlamına geliyor. Min fıkhi bak fehmi yani ey alametu fehmi. Burada da gösteriyor. Bak demek ki burada fıkıh fehm anlamına geliyor. Tabi burada demişiz lennel murada bil hadisi lezi nahnu fihi, içinde olduğumuz bu hadisten maksat enne salate tekunu tavileten bin nisbeti ilel hutbeti. Namazın uzun olması hutbeye nispeten uzun olması gerekir. La tatvilen yeşukku alel müminin. Yani müminlere sıkıntı verecek tarzda bir uzatma değil. Hutbe namaza nispeten kısa olacak. Cuma namazda cuma hutbesine göre namaz uzun olması gerekir. Buradaki hadisten maksat budur.
Ve emmel ma'nel istilahiyyu, fıkhın istilah manasına gelince, bunu ise inşallah diğer bir dersimizde anlatacağız. Bu dersimizde fıkhın lügat manasını öğrenmiş olduk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.